Bu daire bir artı bir bir daire. İddia ediyorum Didim'de böyle bir bir artı bir yoktur. Burası da tamamen denizi görmekte. Çok güzel. Çok güzel bir bir artı bir. Buradan da denizi görmektesiniz. Balkona çıkıyorum. Balkon da güzel, geniş. Buradan da denizi görmektesiniz. Her yerden deniz görünüyor. Böyle devam ediyorum. Buradan döndüm. Yine burada gördüğünüz gibi bir depolama alanı var. Dolapları yapılmış şekilde. Burada da bir yatak odamız var. Bir bir artı bir için oldukça büyük. Küçük de olsa buraya güzel bir balkon daha yapılmış. Dediğim gibi oldukça büyük bir bir artı bir. Ve odaların her yerinden yine deniz görünmektedir.